Merhaba arkadaşlar, Edebiyat 1. Kitap DAF 38'deyiz. Kişisel hayatı konu alan öğretici metinlerdeyiz. Mektup bir iletişim ve haberleşme aracıdır. Mektuplarda amaç bir haberi, dileği, duyguyu, isteği ya da düşünceyi karşısındakine iletmektir. Mektuplarda herhangi bir konu sınırlaması yoktur arkadaşlar. Hayatın içinde var olan her türlü konu, olay, durum mektupta ele alınabilir. Mektuplar yazarının iç dünyasına ve hayata karşı bakışını da yansıtır. Mektuplar insanlar arasında haberleşmeyi sağlayan en önemli araçlardan biri olmuştur. Çünkü insanlar duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini ve yaşadıklarını karşısındaki insanlara yakınlarını bildirmek istemişlerdir ve bunun için de mektuplardan yararlanmışlardır. Mektup türü edebiyatın en eski türlerinden biridir. Öyle ki yazıyla yaşıt olduğu söylenir. Yani yazı bulunduktan sonra mektuplaşmalar da başlamıştır. Özel mektuplar yani birbiriyle ilişkili olan kişilerin karşılıklı olarak yazdığı mektuplar ve herhangi bir düşüncenin, görüşün açıklandığı mektuplar edebiyat tarihinin inceleme alanına girmektedir. Mektupların genel özelliklerine bakalım. Mektuplarda yalın, anlaşılır bir dil ve anlatım kullanılır arkadaşlar. Konu alanında herhangi bir sınırlama yoktur. Her konuda yazılabilir mektuplar. Yazarın iç ve dış dünyasından seçilmiş olaylar, durumlar ve çevresi üzerine yaptığı gözlemler mektubun konusu içerisinde yer alabilir. Yazar tıpkı günlük ve anı yazarında olduğu gibi kendisini içinde yaşadığı ortamdan soyutlayamaz. Bu yüzden mektubunda aslında kendisiyle birlikte çevresini ve yaşadığı zaman dilimini de anlatmış olur. Mektuplar yazıldıkları yerlere ya da kişilere, konusuna, yazılma amacına ve anlatımlarına göre gruplandırılır arkadaşlar. Özel mektup, edebi mektup, resmi mektup ve iş mektubu olmak üzere. Özel yani kişisel mektuplar aralarına dostluk ve arkadaşlık bağı bulunan kişilerin birbirlerine yazdıkları mektuplardır. Bu mektuplarda kişisel düşünceler, duygular ve fikirler belirtilir, yaşananlar anlatılır ve bu mektuplar samimi bir üslupla yazılır. Edebi mektuplarda sanatçıların birbirlerine çeşitli konulardaki görüşlerini iletmek amacıyla kullanılan bir mektup türüdür. Bir mektup türü olarak ele alınsa da aslında özel mektup gibi de kabul edilebilir Edebi mektuplar. Edebi mektuplar yazıldıkları dönemin sanat, edebiyat ve fikir dünyası ile ilgili bilgi veren kaynaklar olduğu için aslında edebiyat tarihi açısından belge değeri taşır. Önemlidir edebi mektuplar. Tanınmış yazarların birbirlerine yazdıkları mektuplar dönemin fikir ve sanat olayları ile ilgili ve eserler ile ilgili fikir edinmemize, bilgi edinmemize kaynaklık eder. Resmi mektuplarda ise devlet dairelerinin kendi aralarında ya da kişilerle devlet daireleri arasındaki yazışmalar oluşturur. Resmi mektuplarda makamdan makama, makamdan kişiye ya da kişiden makama yazılabilir. Bu mektuplarda kısa, açık, net ve nesnel bir dil kullanılır arkadaşlar. Kişisellik yoktur bu mektuplarda. Dilekçe de resmi mektup türünün en önemli örneğidir. İş mektubu kişiler ile kurumlar arasında ya da kurumların birbirleriyle yapmış oldukları yazışmalardır. Mektup türü halk edebiyatının aşık kolunda kağıt, gam yükü, gönül dili, çile bohçası şeklinde isimlendirilmiştir. Divan edebiyatında ise mektup türü inşa adı verilen düz yazının bir çeşidi olarak ele alınmıştır. Bu dönemde düz yazı ve mektup yazan kişilere münşi adı verilirdi. Devletin ya da sarayın resmi yazıcılığını yapan kişilere de nişancı adı verilirdi arkadaşlar. Divan edebiyatında münşilerin yazdığı, yani düz yazı ve mektup yazanların yazdığı özel ve resmi mektuplarla başka düz yazıların toplandığı eserlere münşaat adı verilirdi. Ve münşaatlarda mektuplar sanatlı nesir kullanılarak yazılmıştır. Yani seci, teşbih, istiare ve mübalağaya yer verilmiştir. Aslında o dönemde nesir yazmak, yani düz yazı yazmak bir bakıma hüner göstermek olarak algılanmıştır. Fuzuli'nin Şikayetname adlı eseri divan edebiyatında önemli bir mektup türüdür. Aynı zamanda Lamiye, Gelibolu Ali ve Ragıp Paşa gibi yazarlar da mektup türünde eserler kaleme almıştır. Yeni Türk Edebiyatı'nda mektupları kitap halinde toplanan sanat ve düşünce adamlarının eserlerine bakalım arkadaşlar. Namık Kemal'in Hususi Mektupları, Abdülhamit Tarhan'ın Mektuplar, Ahmet Mithat ve Muallim Naci'nin Muhaberat ve Muhaverat, Ziya Gökalp'in Limni ve Malta Mektupları, Halikarnas Balıkçısı'nın yani Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın mektuplarıyla Halikarnas Balıkçısı, Nazım Hikmet'in Kemal Tahir'e Mapushaneden Mektuplar, Nazım ile Piraye, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Tanpınar'ın Mektupları, Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar.
Mektup türü edebiyatın diğer türlerini de etkilemiştir arkadaşlar. Mektup biçiminde roman, makale, fıkra, deneme, gezi yazısı ve röportaj yazılmıştır. Türk ve dünya edebiyatında mektup biçiminde yazılmış eserlere bakalım. Hüseyin Rahmi Gürpınar tarafından Mutalaka adlı eser mektup biçiminde yazılmış bir romandır arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Bir Serencam adlı eseri mektup biçiminde yazılmış hikayedir. Halide Edip Adıvar'ın Handan adlı eseri mektup biçiminde yazılmış romandır. Reşat Nuri Güntekin tarafından Bir Kadın Düşmanı adlı eser gene mektup biçiminde yazılmış bir roman örneğidir. Namık Kemal'in İrfan Paşa'ya Mektup adlı eseri mektup biçiminde yazılmış bir eleştiridir. Ali Cenip Yöntem'in Milli Edebiyat Meseleleri ve Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eseri mektup biçiminde yazılmış bir makaledir. Ahmet Rasim'in Şehir Mektupları mektup biçimindeki fıkralardan oluşur. Nurullah Ataç'ın Okuruma Mektuplar mektup biçiminde yazılmış deneme türüne örnektir. Cenap Şahabettin'in Hac Yolunda ve Avrupa Mektupları adlı eserleri mektup biçiminde yazılmış gezi yazılarıdır. Ahmet Rasim'in Romanya Mektupları mektup biçimindeki gezi yazısıdır. Goethe'nin Genç Werther'in Acıları mektup biçimindeki roman örneğidir. Balzac'ın Vadideki Zambak gene mektup biçimindeki roman örneğidir ve Dostoyevski tarafından yazılan İnsancıklar adlı eser de mektup biçimindeki roman örneğidir. Biyografi türündeyiz. Biyografi, sanat, edebiyat, tarih, politika, ekonomi ya da başka alanlarda sevilmiş, ünlenmiş, tanınmış kişilerin yaşam öykülerinin yazılmasıyla ortaya çıkan edebi bir türdür. Biyografilerde kişilerin doğum tarihine, doğum yerine, çocukluğuna, eğitim hayatına, yetişmesine, ailesine, meslek yaşamına, ilham aldığı kişilere, eserlerine, çalışmalarına, çevresinde bıraktığı izlenimlere, hizmetlere, yani her şeye yer verilir arkadaşlar. Ve tüm bunlar hazırlanırken de biyografisi yazılacak kişinin eserleri, röportajları, söyleşileri incelenir. Bunlara başvurulur. Çünkü gerçeklik vurgusu ön plandadır biyografilerde. Gerçeklik ön plandadır. Hacimli biyografiler vardır. Bu biyografilerde ele alınan kişi bütün yönleriyle anlatılır arkadaşlar. Bir de ansiklopedilerde ve edebiyat tarihlerinde kısa olan biyografiler bulunmaktadır. Biyografi türlerine bakalım. Bilimsel biyografilerde arkadaşlar adından da anlaşılacağı üzere bilimsel bir anlayış benimsenir. Biyografisi yazılacak kişiye ait bilgiler kronolojik bir şekilde düzenlenir, bir mantık silsilesi içerisinde başlıklar halinde verilir ve belgelerle desteklenir.
Mehmet Kaplan'ın Tevfik Fikret Devir, Şahsiyet, Eser adlı çalışması, İsmail Parlatır'ın Recaizade Mahmut Ekrem adlı çalışması bilimsel biyografiye örnektir. Bilimsel biyografilerde tarafsızlık, nesnellik ön plandadır arkadaşlar ve bilimsel ciddiyete bağlı bir üslup kullanılır. Edebi biyografilerde ise tarafsız olma, nesnel olma gibi bir kaygı yoktur. Bu tarz biyografilerin genellikle yazılma amacı biyografisi yazılacak kişiye olan yakınlık, bağlılık ya da hayranlık ile ilgilidir. Yani kişisel nedenlerden ötürü yazılır. Portre ise biyografi türü içerisinde yer alan bir yazı türüdür. Eğer ele alınan kişinin dış görünüşünden bahsediliyorsa buna fiziki portre adı verilir. Eğer iç dünyasından, karakterinden bahsediliyorsa ruhsal portre adı verilir. Eski Türk Edebiyatı'nda da biyografiyle benzerlik gösteren eserler bulunmaktadır arkadaşlar. Zamanla önce peygamberlerin hayatını anlatan, daha sonra din büyüklerinin ve halifelerin hayatlarını anlatan siyerler biyografi türüyle benzerlik gösteren yazılardandır. Hz. Muhammed'in gazalarını yani savaşlarını anlatan gazavatnameler, tabakat kitapları, tezkireler, menakıbnameler, şecere kitapları ve kısasül enbiyalar biyografi edebiyatı bakımından zengin birer kaynak oluşturur arkadaşlar. Özellikle tezkireler biyografi edebiyatı için önemlidir. Ancak bunlar modern biyografinin başlangıcı olarak kabul edilemez. Çünkü tezkirelerde kalıplaşmış ifade biçimleri kullanılmaktadır ve bu tezkireler bilimsel, eleştirel ve özgün bir biyografi anlayışından yoksundur. Tezkire türünün edebiyatımızdaki ilk örneği Çağatay sahası şairi Alişir Nevai tarafından verilmiştir. Mecalisün Nefais adlı eser ile. Anadolu sahasındaki ilk örnek ise Sehi Bey tarafından verilen Heşt Behişt adlı eserdir. Latifi ve Aşık Çelebi'nin de tezkire türünde eserleri vardır. Tanzimat sonrasında tezkirelerden hareketle oluşturulmuş eski şairlerden söz eden biyografilere rastlamaktayız arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem tarafından yazılan Kudema'dan birkaç şair, Ebu Ziya Tevfik'in yazdığı Numune-i Edebiyatı Osmaniye ve Muallim Naci'nin yazdığı Osmanlı şairleri bu tarz biyografiler arasında yer alır. Abdülhak Şinasi Hisar'ın Yahya Kemal'e Veda, İstanbul'da Pierre Loti, Ahmet Haşim Şiiri ve Hayatı biyografi türündeki bir eserdir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Atatürk, Ahmet Haşim, Behçet Necatigil'in Edebiyatımızda İsimler Sözlüğü, Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam ve İkinci Adam eserleri, Kenan Akyüz'ün Tevfik Fikret adlı eseri, Mithat Cemal Kuntay'ın İstiklal Şairi Mehmet Akif ve Mehmet Kaplan'ın Namık Kemal Hayatı ve Eserleri, Tevfik Fikret Devir, Şahsiyet, Eser adlı çalışmaları biyografi türündeki önemli örneklerdir.
Otobiyografi. Otobiyografiler yazarın kendi yaşam öyküsünü anlatmasıyla ortaya çıkan bir metin türüdür arkadaşlar. Diğer bir ismi öz yaşam öyküsüdür. Otobiyografilerde kişisellik yani öznellik ön plandadır. Çünkü yazar kendi yaşadıklarını anlatır. Ben merkezli yazılardır bunlar. Ve otobiyografilerde yazarın yaşadığı döneme bağlı olarak inançlar, dönemin zihniyeti, dönemin düşünceleri de yer alır. Otobiyografi ile anı arasında benzerlikler vardır. Ancak otobiyografide merkezde yazarın kendisi vardır. Yazar kendisini anlatır bu yazılarda. Anılarda ise yazar çevresindeki insanlara da yer verir. Aralarındaki en büyük fark budur. Hem biyografi hem de otobiyografi türlerinden yararlanarak oluşturulan romanlar vardır. Bunlar biyografik roman ve otobiyografik roman diye adlandırılır. Biyografik romanlarda kişilerin hayat hikayeleri romanlaştırılır arkadaşlar. Bu tarz romanlarda biyografik ögelerden yararlanılır. Hasan Ali Yücel'in Göte Bir Dehanın Romanı adlı eseri biyografik romana örnektir. Mehmet Emin Erişirgil'in Bir Fikir Adamının Romanı Ziya Gökalp adlı eseri ve gene İslamcı bir şairin romanı Mehmet Akif adlı eserleri biyografik romana örnektir. Oğuz Atay tarafından yazılan Bir Bilim Adamının romanı da gene biyografik romana örnek eserlerden biridir. Oğuz Atay bu eserinde bir bilim adamı ve hocası olan Profesör Doktor Mustafa İnan'ın hayatını anlatmıştır. Otobiyografik romanlarda yazar kendi hayat hikayesinden yola çıkarak roman türünde bir eser yazar. Otobiyografik roman ortaya çıkar. Peyami Safa tarafından yazılan 9. Hariciye Koğuşu adlı eser otobiyografik roman sayılabilecek niteliklere sahiptir. Çünkü romanda roman kahramanının çektiği hastalık aslında Peyami Safa'nın çocukluğuna geçirmiş olduğu hastalığa benzemektedir. Bu açıdan 9. Hariciye Koğuşu da otobiyografik roman niteliği gösteren bir eserdir. Biyografi ve otobiyografi öğretici metinler içerisinde yer alır arkadaşlar. Ancak biyografik roman ve otobiyografik roman öğretici metinler içerisinde yer almaz. Bunlar kurgusal metinler içerisinde yer alır. Anı türüne bakalım. Diğer bir deyişle hatıra ya da hatırat. Anı, kişinin yaşadıklarını, gördüklerini, işittiklerini, izlenimlerini üzerinden zaman geçtikten sonra, bakın burası önemli arkadaşlar. Anı ile günlük arasındaki en önemli fark budur. Anı, yaşananların üzerinden zaman geçtikten sonra yazılır arkadaşlar.
kendi algı ve bakış açısına göre yazmasıdır. Şimdi anıda hatırlama vardır arkadaşlar. Yaşananların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra bu yaşananlar hatırlanır ve bunlar yazıya dökülür. Kişinin yaşadıklarını, gözlemlerini, izlenimlerini anlatması bakımından otobiyografi, seyahatname, sefaretname, mektup ve günlük türleri ile anı arasında benzerlikler bulunmaktadır arkadaşlar. Bu türleri birbirlerinden ayıran temel noktalar ise içerikleri, niçin yazıldıkları ve üsluplarındaki farklılıklardır. Anılar bir kişinin bütün bir hayatını kapsayabileceği gibi sadece hayatının belli bir dönemine de ait olabilir. Yaşanılan, görülen ve işitilenlerin üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılması anı ile günlük arasındaki en önemli farktır arkadaşlar. Burası önemli, karşınıza çıkar. Günlük günü gününe yazılır arkadaşlar. Üzerinden zaman geçmeden sıcağı sıcağına yaşananlar anlatılır. Anıda ise yaşananların üzerinden zaman geçtikten sonra yazılması söz konusudur. Bundan dolayı anılar daha objektiftir. Şimdi olayların üzerinden belli bir zaman geçtiği için onların değerlendirilmesi daha nesnel olabilir. Ancak günlükler subjektiftir. Yani öznel yargılar içerir arkadaşlar. Olaylar sıcağı sıcağına yazıldığı için iyi bir şekilde, tarafsız bir şekilde değerlendirme söz konusu değildir. Bu yüzden günlükler daha subjektiftir. Anılar ise daha objektiftir. Çünkü anı yazarı o zaman içerisinde sağlıklı değerlendirmeler yapabilir. Anılar Doğu milletlerinde başlı başına bir tür olarak karşımıza çıkmamaktadır. Bunlar genellikle tarih, seyahat ya da menakıb gibi diğer türler içerisinde yazılmış şekilde karşımıza çıkmaktadır. 8. yüzyıla ait Göktürk kitabeleri Türk kültür tarihinin, Türk edebiyat tarihinin ilk anı örnekleri olarak kabul edilir. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat öncesinde anı yazma geleneği vardı. Ancak yazılan bu eserler anı adını taşımıyordu arkadaşlar. Başka adlar altında yazılıyordu. Edebi bir tür olarak modern anlamda anı türü Tanzimat sonrası dönemde görülmüştür edebiyatımızda. Şimdi anı türünde yazılan eserlere ve yazarlarına bakalım. Namık Kemal'in Magosa Hatıraları, Ahmet Mithat Efendi'nin Menfa, Ziya Paşa'nın Defteri Amal, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu, Halit Ziya Uşaklıgil'in Saray ve Ötesi 40 Yıl Bir Acı Hikaye, Hüseyin Cahit Yalçın'ın Kavgalarım Edebi Hatıralar, Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı Mor Salkımlı Ev, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Zoraki Diplomat, Politikada 45 Yıl, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Vatan Yolunda, Halide Nusret Zorlutuna'nın Bir Devrin Romanı, Yusuf Ziya Ortaç'ın Portreler, Bizim Yokuş, Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya, Zeytin Dağı, Refik Halit Karay'ın Üç Nesil, Üç Hayat anı türünde yazılmış eserlerdir. Bu eserler önemli arkadaşlar, karşınıza çıkar. Abdülhak Şinasi Hisar'ın Boğaziçi Yalıları, Necip Fazıl Kısakürek O ve Ben, Cinnet Mustatili, Yahya Kemal Beyatlı Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım, Siyasi ve Edebi Portreler, Halit Fahri Ozansoy Edebiyatçılar Geçiyor, Eski İstanbul Ramazanları, Halikarnas Balıkçısı, Mavi Sürgün, Mehmet Çınarlı Hatıraların Işığında Sanatçı Dostlarım, Melih Cevdet Anday Akan Zaman, Duran Zaman, Mine Urgan Bir Dinozorun Anıları, Salah Birsel Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Samiha Ayverdi Hey Gidi Günler Hey, Hatıralarla Baş Başa, Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam, Aziz Nesin'in Bir Sürgünün Anıları. Bu işaretlediklerimin çıkma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Yazar, eser bilgisi bu anlamda önemlidir. Günlük türü bir kişinin günlük olaylarla ilgili yorumlarını, yaşadıklarını, hislerini, düşüncelerini anlattığı yazılar günlük ya da günce diye adlandırılır arkadaşlar. Günlüğün en önemli özelliği tarih atılarak yazılmasıdır ve yaşananlar günü gününe bir şekilde kaleme alınır. Bu yüzden gerçekliği ön planda olan yazılardır günlükler. Günlükler yazarın yaşamından, yani günlük yazan kişinin yaşamından izler taşır. Bu yüzden içten bir anlatıma sahiptir. Günlük türü olayı yaşayan kişi tarafından yazılır arkadaşlar. Kısa ve içten yazılardır. Samimi duygular, düşünceler dile getirilir günlüklerde. Yazıldığı günün tarihini taşıdığı için inandırıcılık ön plandadır günlüklerde. Günlük yazarı günlüğüne istediğini yazmakta özgürdür arkadaşlar. Bazı günlükler dışa dönüktür. Yani kişi çevresinde olup bitenleri anlatır. Bunlarla ilgili gözlemlerine ve düşüncelerine yer verir. Bazı günlükler de içe dönüktür. Burada ise günlük yazan kişi kendi iç dünyasını, duygu ve düşüncelerini, hislerini dile getirir. Günlük türü roman, gezi yazısı, hatıra gibi farklı edebi türlerde de kullanılabilir. Önemli kutusuna bakalım. Günlük ile anı türü birbirine benzer demiştik. Aralarındaki en büyük fark günlüğün günün tarihi atılarak olayın yaşanmasının hemen ardından yazılmasıdır arkadaşlar. Günü gününe yazılmasıdır. Anılar ise aradan belli bir zaman geçtikten sonra yazılır.
Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı kültüründe günlük olayların, savaşların ve tevcihlerin sır katipleri tarafından kaydedildiği defterler vardır arkadaşlar. Bunlar Şehname, Vekainame ve Ruzname olarak adlandırılır ve bunlar da aslında bir çeşit günlüktür. 3. Selim'in sır katibi tarafından yazılan Ruzname, Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran ve Mısır seferlerini anlatan Haydar Çelebi Ruznamesi ve 2. Viyana kuşatmasını anlatan Vakayı Beç adlı eserler aslında günlük türünün Tanzimat dönemi öncesi örneklerinden sayılır. Bugünkü anlamda günlük türü, yani modern anlamdaki günlük türü Tanzimat'tan sonra görülmeye başlamıştır. Direktör Ali Bey Hindistan'a bir gezi yapmıştır ve bu gezideki izlenimlerini içeren Seyahat Jurnali edebiyatımızdaki ilk günlük örneği olarak kabul edilmektedir. Ondan sonra şair Nigar Hanım öldükten sonra yayımlanan Hayatımın Hikayesi, Ahmet Refik'in Kafkas Yollarında adlı seyahat günlüğü ve Ömer Seyfettin'in Balkan Savaşı günlerini anlattığı Ruznamesi de gene günlük türünün örneklerinden sayılabilir. Türk Edebiyatı'nda günlük türünde eserlere ve yazarlara bakalım. Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali, Ömer Seyfettin'in Ruzname, Nurullah Ataç Günce Uçuş Günlüğü, Salah Birsel Aynalar Günlüğü Kuşları Örtünmek, İlhan Berk El Yazılarına Vuruyor Güneş, Cemil Meriç Jurnal 1 2, Tomris Uyar Gün Dökümleri, Cemal Süreyya Günler, Ece Ayhan Başı Bozuk Günceler, Oğuz Atay Günlük, Oktay Akbal Yeryüzü Korkusu Geçmişin Kuşları, Adalet Ağaoğlu Damla Damla Günler ve Falih Rıfkı Atay Yolculuk Defteri. Özellikle Direktör Ali Bey, Nurullah Ataç, Salah Birsel ve Falih Rıfkı Atay karşınıza çıkma olasılığı yüksek olan sanatçılardandır arkadaşlar. Gezi yazısı. Gezi yazılarında yurt içinde ya da yurt dışında gezilip görülen yerler anlatılır arkadaşlar. Bu yerlerin mimari özellikleri, gelenek ve görenekleri, dini inançları, ticareti, tarihi, giyim tarzları, yemek kültürleri gezi yazılarında yer alır. Bu yüzden gezi yazıları tarihin, sosyolojinin, antropolojinin, ekonominin ve coğrafyanın da ilgi alanına girer. Çünkü bu alanlarla ilgili pek çok bilgiye yer verir gezi yazılarında. Gezi yazıları öğretici metinler içerisinde yer alır. Bu yüzden gezi yazılarında anlatılan yerler hayal ürünü değildir arkadaşlar, gerçektir. Gezilip görülen yerler gerçeğe uygun bir şekilde betimlenir. Gezilip görülen yerlerin okurun ilgisini çekebilecek özellikleri anlatılır. Bunlara yer verilir ve gezilen, görülen yerlerin özellikleri, insanların yaşayışındaki farklılıklar, kültür eserleri, tarihi özellikleri ilgi uyandıracak bir biçimde okuyucunun gözünde canlandırılır adeta betimlemelerle.
Gezi yazılarında okuyucuyu sıkmayacak, akıcı, anlaşılır, yalın bir dil kullanılmalıdır. Gezi yazılarında tanımlama, betimleme, öyküleme, açıklama gibi anlatım türlerinden yararlanılır ve gezilip görülen yerlerle ilgili fotoğrafları da yer verilebilir. Gezi yazılarında kronolojik bir zaman kullanılır arkadaşlar. Önce gezi için yapılan hazırlıklara yer verilir. Yolculuk anlatılır. Yolculuk sırasında görülen ilgi çekici olaylardan bahsedilir. Varış ve varıştaki izlenimler gezi yazısında sırasıyla yer alır. Eski Türk Edebiyatı'nda gezi yazıları seyahatname olarak adlandırılıyordu ve Evliya Çelebi tarafından yazılan Seyahatname adlı eser bu türün en önemli örneğidir. Seydi Ali Reis tarafından yazılan Miretül Memalik, Keçecizade İzzet Molla'nın Minnetkeşan adlı eserleri de gene gezi yazıları olarak karşımıza çıkan örneklerdir. Tanzimat sonrasında gerek batılı yazarlardan yapılan çeviriler, gerek Türk yazarlarının yazmış olduğu gezi yazıları ile edebiyatımızdaki gezi yazıları artmaya başlamıştır arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde de zengin bir gezi edebiyatı ortaya çıkmıştır. Türk Edebiyatı'nda gezi yazısı türündeki eserlere bakalım. Seyyid Ali Reis tarafından yazılan Miretül Memalik, Nabi tarafından yazılan Tuhfetül Haremeyn, Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye adlı eseri, Babür Şah'ın Babürname, Evliya Çelebi Seyahatname, 28 Çelebi Mehmet Fransa Sefaretnamesi, Keçecizade İzzet Molla Mihnet Keşan, Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan, Ahmet İhsan Avrupa'da Ne Gördüm, Cenab Şahabettin Hac Yolunda Afak-ı Irak Avrupa Mektupları, Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi, Falih Rıfkı Atay Deniz Aşırı, Times Kıyıları, Yolcu Defteri, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları ve Hint. İsmail Habib Sevük'ün Tuna'dan Batı'ya Yurttan Yazılar, Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Azra Erhat'ın Mavi Yolculuk, Mavi Anadolu, Atilla İlhan'ın Abbas Yolcu, Sadri Ertem Ankara Bükreş Bir Vagon Penceresinden, Bedri Rahmi Eyüpoğlu Canım Anadolu, Haldun Taner Düşsem Yollara Yollara edebiyatımızda gezi yazısı türüne verilmiş eserlerdir arkadaşlar. Buradaki yazarlar ve eserleri önemlidir. Birinci soru. Gezi yazılarıyla ilgili olarak yukarıdaki numaralanmış yargılardan hangisi doğru değildir? Anlatımda gözlem önemli bir yer tutar. Doğru. Eski Türk Edebiyatı'nda seyahatname olarak bilinir. Doğru. Kişisel hayatı konu alan öğretici metin özelliği taşır. Doğru. Türk Edebiyatı'nda ilk örnekleri Tanzimat'tan sonra verilmiştir. Şimdi burada bir bilgi yanlışlığı var arkadaşlar. Eski Türk Edebiyatı'nda da gezi yazıları bulunmaktadır. Seyahatname adıyla gezi yazıları yazılmıştır. 5. Betimleme, öyküleme, açıklama gibi farklı anlatım tekniklerinden yararlanarak oluşturulur. Bu da doğru. Cevap D şıkkı olmalıdır.
İkinci soru. Biyografi ile otobiyografi türleri karşılaştırıldığında aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Her ikisinde de anlatılanlar kronolojik bir sıra içinde verilir. Doğru, tarihsel bir sıra izlenir. Biyografide belgeler önemli iken otobiyografide bellek önemlidir. Biyografi, toplumda tanınmış, ünlenmiş kişilerin yaşamlarının anlatıldığı yazılardır, eserlerdir arkadaşlar. Biyografide gerçeklik ön plandadır. Bu yüzden belgeler önemlidir. Otobiyografide ise kişi kendi hayatını anlatır. Bu yüzden bellek önemlidir. Biyografinin bütünde nesnellik, otobiyografide öznellik ağır basar. Doğru. Biyografide üçüncü kişili, otobiyografide birinci kişili anlatım vardır. Doğru. Biyografide kişinin iç dünyası, otobiyografide ise dış dünyası anlatılır. Şimdi burada bir bilgi yanlışlığı var. İç ve dış dünya portrede karşımıza çıkıyor. Kişinin fiziki özellikleri anlatılıyorsa ona fiziki portre diyoruz. Eğer iç dünyası, duyguları anlatılıyorsa ona da ruhsal portre diyoruz. Biyografi toplumda tanınmış kişilerin hayatlarının anlatıldığı metin türüdür. Otobiyografide ise kişi kendi hayatını anlatır. Cevap E şıkkı olmalıdır.